Bu yakılan silahlar Yugoslavya döneminden kalmış. Bilmiyorum siz de bu detayı duydunuz mu değerli konuklarımız? Yani Soğuk Savaş döneminde Sovyetlerin ürettiği, bin dokuz yüz ellilerde üretilen silahlarmış, düşünün. Uzmanlar söylüyor bunu. Hani uzmanı incelemiş o fotoğrafları. Yani biz de dedik ki Gökhan Bey, Nuh Nebi'den kalmış bu silahlar. Hani sembolik de bu kadar mı sembolik? Haliyle diğer teçhizatlar nerede? Mesela Y P G'nin en yenileriyle donatıldığı iddiaları var. O daha gerçekçi olmaz mıydı o silahları yaksalardı? Yani sorulacak çok soru var ama bu bilgiyi de ekleyeyim istedim. Buyurun, az önce kaldığınız yerden siz de bazı maddeler açıklayacaktınız. Sizi dinliyoruz.
Evet, açıklayacaktım ama siz e, soru sordunuz, güzel bir soru sordunuz. Bir defa silah yakma niye? O silahları siz Türk güvenlik güçlerine e, teslim edin. Silahları yakarak e, bir defa delilleri yok ediyorsunuz. Eski mi yeni mi olduğunu hepsini bilelim. Ne kadar silah teslim edildiğini bilelim. Öyle bir takım sembolik şeylerle bu işler olmaz. Aynı şekilde sembolik olarak e, Türk güvenlik güçlerinden bir onbaşıya orada teslim edebilirlerdi. Onbaşı da e, onlar adına e, onlardan e, alabilirdi e, silahları ve onları kayda geçirirdi. E, şimdi buradaki e, olay, e, ben katılıyorum. E, benim e, Recep Tayyip Erdoğan'a naciz tavsiyem, olay daha karışmadan, süreç daha derinleşmeden e, şunu söylemek istiyorum. E, Türkiye erken seçime gitmeli. Ha, diyeceksiniz ki mevcut anayasaya göre yüz birinci yüz on altıncı maddelere göre e, Tayyip Erdoğan'ın yeniden seçilmesi mümkün değil. Benim önerim iki koşulla e, yüz bir ve yüz on altıncı maddenin Erdoğan'ın bir kez daha seçilmesi için e, esnetilmesi. O da birinci koşul erken seçim, ikinci koşul erken seçimde parmak boyasının kullanılması. Şimdi o zaman gelsinler, bu süreci Türk halkının önüne sunsunlar. Türk halkından e, destek alsınlar. Herkes boyunun ölçüsünü alsın. Yani bu C H P için de aynı şey söz konusu. Bakın, çok farklı bir dinamik ortaya çıkabilir. Yani böyle bir şeye eğer cesareti varsa A K P'nin, M H P'nin, C H P'nin, DEM'in, diğerlerinin cesareti varsa gelsinler. Recep Tayyip Erdoğan'ın derdi ise bir daha seçilmekse tamam, o bu koşullar altında, yani parmak boyası ve erken seçim koşuluyla Kasım ayında bir seçim.
Ee, Emine Ağaoğlu'nun da belirttiği gibi anlatsınlar herkese, değil mi? Seçim sürecince Kürt sorunu budur. Kürtlere şöyle yapılmıştır, böyle yapılmamıştır, şunu yapmak istiyoruz. Özgür Özel de çıksın, ben de devlet e, veriyorum desin, ne diyecekse desin. Ona göre halkımız sandıklara gitsin, oyunu ona göre kullansın. Bu sürecin en doğrusu budur. Yoksa bu süreç içerisinde yer alan herkesi çok daha derinden yakacaktır. Bu geri dönülmez bir e, süreçtir. Türkiye farklı bir sürece girmiştir. Bakın iki bin dokuzla iki bin on beş arasında denedi. Gene Tayyip Erdoğan denedi. O süreçte hukuki açıdan ve vatana ihanet açısından e, gerçekte ileride e, araştırılacak, bu soruşturulacak, yargılanacak konulardır. O Habur kapısına e, mahkeme heyetlerinin getirilmesi, davul zurnayla e, karşılanan e, e, teröristler e, ve e, zorla e, serbest bırakılması, pişman e, mısınız diye sorulması, yani pişman, e, zorla pişmanlık yaptırılması. Şimdi o açıdan baktığımız zaman Türkiye'nin içinde bulunduğu süreç çok kritik.
Hı hı.
Ha efendim, algı mı yaratmaya çalışıyorsunuz? Gelin yaratın. Seçim sürecinde Temmuz ayının ortasındayız. Temmuz, o bugün on bir Temmuz, yarın on iki Temmuz. Kasım ortasında, Kasım ortasında.
Gökhan Bey, Erdoğan zamanında olacak diyor ama zaten Erdoğan'ın bir erken seçim planı olmadığını görüyoruz. iki bin yirmi sekiz tarihini veriyor.
Hayır, ben bunu Erdoğan için e, söylüyorum. Çünkü bu ben bu gidişatı ne Erdoğan için ne Bahçeli için hayırlı bulmuyorum. Çünkü çok büyük çelişkiler içerisindeler. Bakın e, Atalay'ın, e, Can Atalay'ın e, on altı Ağustos iki bin yirmi dörtte Anayasa Mahkemesi kararına rağmen, yani Anayasa Mahkemesi kararları e, Anayasanın yüz elli üçüncü maddesine göre resmi yayı, e, gazete yayınlandıktan sonra yargıyı yürütmeyi ve yasamayı bağlar dedi. Şimdi herkes tiyatro oyunu içerisinde. Şey çıktı, karşı çıktı, e, A K P ve M H P milletvekilleri karşı çıktı. E, DEM bu sefer karşı tarafta yer alıyordu. Herkes aynı oyunun içerisinde e, yer alıyor. Bir tiyatro sunuluyor. Benim hep anlatmak istediğim oydu. Ben o zaman da söyledim. E, o meclisin, anayasayı tanımayan bir meclisin yasama yetkisi artık kalmamıştır. E, yasama açısından anayasaya göre yok hükmündedir. C H P'nin katılmaması gerekirdi e, çalışmalara. Katılsa da zaten fazla bir şey değiştirmiyor. Kendileri çalsınlar, kendileri oynasınlar. E, Türk halkı da bunu e, seyretsin, kepazeliği seyretsin, ortaya çıkan kepazeliği e, seyretsin. Bakın, Daha yeni geçti. Amerika Birleşik Devletler e, Senatosu'na geldi. E, gelecek sene için e, Y P G'ye yüz otuz milyon dolar e, silah yardımı yapılacak. Yani bu oyun devam ediyor. Türkiye e, eğer müzakere edilecek bir yer varsa o da Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin açık açık sen bize karşı terörist faaliyetleri destekliyorsun. Şimdi siz kalkmış diyorsunuz ki bazıları F otuz beş alacağız. Ya yani gazeteciler, yani sizden bahsetmiyorum. Bazı gazeteciler, çok meşhur gazeteciler YouTube'larında F otuz beşlerin ne kadar e, ileri teknoloji falan olduğunu, yani cehaletlerini her seferinde ortaya koyuyorlar. Ondan sonra Atatürk kitapları e, satıyorlar e, e, akıllarınca. F otuz beşler teknik olarak baktığınız zaman çok kötü uçaklar. Yani şeyde Trump bile F kırk yedi diye uçaklar geleceği, çift motorlu uçaklar gelecek. F otuz beşlerin yani bir uçağın e, operation yani e, e, ne kadarı uçabiliyor? Elinizde kırk uçak var. kırk uçağın ne kadarını uçurabiliyorsunuz? Veya yüz uçağınız var diye daha basit olsun. Eğer siz yüzde altmış, yüzde yetmiş uçurabiliyorsanız elinizdeki uçakları, ha o uçak fena bir uçak değil. Maintain yani e, onun e, bakımını yapabiliyorsunuz. Bakımı kolay şey e, şeklinde düşünebilirsiniz. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde bile uçağı üreten devlette bile F otuz beşlerin uçma şeyi yüzde otuz.
Hı hı.
Yani yüz uçaktan ellerindeki yüz uçaktan otuzunu uçurabiliyorlar. Yani Amerikalılar bile bunu başarısız ka- kabul ediyorlar. Şimdi ben gazetecileri vazgeçtim. Ya bazı askerler çıkıyorlar. Bu arkadaşlar hiç mi okumuyorlar? Ya bu kadar açıktan Amerikan ajanlığı mı yapıyorlar? Almanya'da, İngiltere'de, Güney Kore'de uçuş kodlarını gelmediği için firmadan bırakın şeyi, uçağın Lockheed firmasından gelmediği için uçak kalkamıyor.
Evet.
Uçağı siz firma istediği gibi yönlendirebiliyor. Yani benim F otuz beş uçağı almam, dediğim gibi teknik şeyini bir tarafa bırakıyorum.
Hı.
yüzde otuz çok verimsiz bir uçak ama yani size düşünün, size bir bilgisayar hediye ediliyor Gizem Hanım. Size hediye ediyorum bilgisayarı ama diyorum ki
Kullanamadıktan sonra tabii onun işletim sistemi uygun olmazsa.
Gizem Hanım, her girişte ama her girişte siz benden şifre alacaksınız.
Hı hı.
Ve eğer beğenmediğim siteleri gezerseniz ben sizi şeyden atacağım.
Programlardan atacağım. E, bilgisayardan atacağım. Siz böyle bir şeyi dünyanın en iyi bilgisayarı olsa bile sizin bütün özgürlüğünüzü, bağımsızlığınızı elinde, elin, elinizden aldığım bir bilgisayarı e, almayı, hediye almayı veya çok büyük paralar vererek, çünkü çok pahalı bir uçak, yüz otuz milyon dolarlık bir uçak, almayı kabul eder misiniz Allah aşkına? Ya bunu Türkiye'de hala tartışıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz kırk beşten bu yana bize yaptığı en büyük iyilik bizi F otuz beş programından atması olmuştur.
Evet.
Şimdi almaya çalışıyorlar, bizimkiler de onu yandaş basın kullanmaya çalışıyor. Bakın size örnek vereyim. Attığı neden de çok saçma. Diyor ki sizde S dört yüzler var. Siz F otuz beşlerin bütün şeylerini, görünmezlik olaylarını falan ortadan...
Hı.
Ya kardeşim peki yapıyorsa ben NATO üyesi değil miyiz biz? E sen Rusya ile yakın işbirliği içerisinde olan ve S dört yüzleri almış olan Hindistan'a da gidip diyor ki Amerika Birleşik Devletleri, gel bu F otuz beşleri sana vereceğim.
Hı.
E bize katsa yaptırımlar uyguluyorsun. Biz senin stratejik ortağın değil miyiz? Yani hep öyle de, deniyor ya, bizim şeylerimizde hep tekrarlıyorlar bunu.
Evet.
E Hindistan Rusya ile çalışan bir ülke.
Şimdi tabii evet.
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın son bir gerçekleşen
Özetlersek. Çünkü yarın hani şöyle F otuz beşlerle ilgili bir şey açıklayacak mı açıklamayacak mı bilmiyoruz. Belki hiç alakası yok. Hani kulisler bunlar.
ya ben bunu şey diye, ya gazetecileri boş veriyorum ama emekli bir takım generaller televizyonlara çıkıyor. Gerçekten utanıyorum. Bazıları da pilot oldukları halde bunları söyleyebiliyorlar. Ee, utanıyorum. Ben tanıyorum rahmetli babam. Onların hocasıydı, efsane bir pilottu, oradan biliyorum ben. Bunu nasıl açıklıyorlar bu adamlar? Bakın Haziran'da, Haziran, e, Mayıs ayında, yedi Mayıs'ta Hindistan Pakistan'a saldırdı.
Özetlersek. Hı hı.
Hem de Rafael uçaklarıyla, dört buçuk nesil olan Rafael uçaklarıyla.
Evet. Evet.
Pakistan bunları Çin'in verdiği C on erken uyarı uçağı ve F L, P L on beş şeyleriyle beş tanesini düşürdü.
Evet.
Fransızların bütün havası <laughs> yerle bir oldu.
Evet.
Hindistanların bütün havası yerle bir oldu. Çünkü Çin Pakistanlılara uçuş kodlarını veriyordu. Şey, Fransızlar vermeyi reddettiler.
Yani işte düşünün biz o kod, o kodlar da bizde yok. Hı hı.
Hayır, vermiyor efendim, kimseye vermiyor.
Evet.
Bir tek İngilizlerle İsraillere veriyor.
Bakalım ne olacak yarın.
Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Herkesin dikkatli olması lazım.
Recep Tayyip Erdoğan'ın benim nacizane önerimi, Kasım'da erken seçim önerimi, e, parmak boyası önerimi ve bu sorunu, bu sorun üstünden gitsinler.
Hı hı.
Türk halkına anlatmaya çalışsınlar. Biz de anlatmaya çalışalım.
Hı
E, kimler, herkesin yani kimin ne olduğu ortaya çıksın.
hı.
C H P ne diyor, A K P ne diyor, M H P ne diyor, D E M ne diyor, hepsi ne diyor ortaya çıksın. E, sonucu da e, görelim hep birlikte.
Evet. Aslında şöyle, bu teklifi zaten Özgür Özel verdi Sayın Bakanımıza da çık, geçerken, yani Erdoğan'a böyle bir teklif ana muhalefet partisinin genel başkanından yapılıyor zaten. Yani bunu biliyor Erdoğan, gayet net biliyor. Bu teklif her geldiğinde hayır seçim iki bin yirmi sekizde olacak Bay Özgür de dedi geçtiğimiz gün. Yani bu teklifi istemediği adeta ortada ama şöyle bir gerçek de var. Canlı yayında veriyoruz bu arada, ona hemen bir atıf yapmak isterim. Şimdi artık C H P'nin hemen hemen her gün mitingi olmaya başladı. Dün Adana'daydılar. Ondan önceki gün Sancaktepe, şimdi Antalya'da Özgür Özel konuşuyor. Süremiz kısıtlı diye e, tam veremiyoruz ama neden? Muhittin Böcek de tutuklandığı için e, tutuklanan belediye başkanları ve tabii ki seçilmiş bir belediye başkanı adına orada miting düzenliyorlar. Bir yandan Antalya'da meydanı görüyoruz, kalabalığı da görüyoruz. Ama Özgür Özel dediniz, C H P dediniz. C H P zaten bu konuya ilişkin bugün açıklama yaptı. Yani herkes açıklamalarını yapıyor, tavrını da belli ediyor aslına bakarsanız. Gizli saklı bir durum yok. Bugünkü